Merhaba sinema canavarları. Sinema Canavarı'nın dün gece izlediğim serisinde yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bugünün konusu 2024 yılı yapımı olan Madame Web. Evet, bu filmi sinemada izleme fırsatı bulamamıştım. Ama filmi sinemada izleyen büyük bir kitle tarafından kötü eleştirildiğine şahit oldum. Ancak bu eleştirilerin içeriğiyle ilgili herhangi bir bilgim yok. Filmi bizzat kendim seyredip ona göre yorumlamak istiyordum ve nihayet dijital platformda Prime filmi yayınladı ve dün gece ailecek izleme fırsatı bulduk. Ve çok enteresandır, biz beğendik. Şimdi diyeceksiniz ki birçok insan eleştirirken Sinema Canavarı ve ailesi bu filmi niye beğendi? Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. İnsanların neden beğenmediği konusuna odaklandım önce. Acaba insanlar bu filmi niye beğenmediler? Ve sanırım cevap şu. Bu film bir altyapı filmi. Yani aslında bu Madame Web'in bir değil iki veya üç film olacağı düşünülerek kurgusu yapılmış. Ve bu vesileyle de film boyunca sadece altyapıyı seyrediyoruz. Yani Madame Web ve yanındaki üç genç kızın süper kahramana dönüşme hikayesini, daha doğrusu dönüşmeden önceki hikayeyi nasıl o noktaya geldiklerini izliyoruz. Ve haliyle de tabii senaryo birazcık yavaş ilerliyor ve insanlar sıkılıyorlar. Özellikle sinema sektöründe filmleri biliyorsunuz İngilizce entertaining diyorlar, eğlendirici yapmaya özen gösteriyorlar böyle. Sinemada insanlar sıkılmasın, böyle aksiyonu bol olsun falan. Bu filmin de aksiyonu bol ama konusu yavaş ilerliyor ve böylelikle de anladığım kadarıyla genel izleyici için sıkıcı bir hal alıyor. Şimdi öyle bir noktaya gelmiş ki iş, bu filmin senaryosunu yazanlar, prodüktörü, artık ekibin içinde kimler varsa muhtemelen dediğim gibi bu filmin devamını çekmeyi düşünüyorlardı ama şimdi tabii ki bu kadar olumsuz tepki olunca nasıl devam edecekler merak ediyorum. Muhtemelen devam edemeyecekler ama ederlerse devamında daha iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi bu kadar anlattım. Ne demek istiyorum bu altyapıdan kasıtım nedir diye sorarsanız şöyle basitçe filmin konusuna girmek istiyorum. Çok fazla spoiler vermeden anlatmak istiyorum. Madame Web aslında kızın soyadı Web. 2 B'yle ve A'ya A kelime, Türkçedeki A kelimesine gönderme <laughs> yapmışlar. Şimdi bu kızcağız aslında genç bir kadın ve ambulans görevlisi, ambulansın içerisinde hekim. İşte acil durumlarda gidiyorlar, işte bir yangın var falan, orada müdahale ekibinin içerisinde ve geleceğe dair imgeler görmeye başlıyor. Kısa kısa imgeler, yani gelecekte ne olduğunu görüyor açıkça. Ve sonrasında giderek bu yeteneği gelişiyor ve bir gün metro içerisinde 3 tane kıza bir adamın saldıracağını görüyor ve onlara zarar vereceğini görüyor. Ve bu 3 kızı adam saldırmadan önce kollarından tutuyor, kaçırıyor. Kızlar da bir şaşırıyorlar tabii. Ne oluyor, kimsin, deli misin, manyak mısın, aldın bizi nereye götürüyorsun falan ama sonra adamın onları takip ettiğini görünce kadına güveniyorlar, genç kadına güveniyorlar ve hikaye başlıyor.
Ve film boyunca bu üç genç kızı korumaya çalışan Bayan Web bir taraftan da bu işin sırrını çözmeye çalışıyor. Ve haliyle de altyapıyı seyrediyoruz. Yani ne olmuş? Yani bu kadının imgeleri görmesinin sebebi nedir? Geçmişten bir olay mı söz konusu ki tabii film sırasında hepsini görüyoruz. Neden o adam kızları öldürmeye çalışıyor? Bütün hikaye bundan ibaret. Şimdi tabii ki dediğim gibi tekrar başa döneceğim. Böyle bir altyapı filmi <laughs> seyrettiğiniz zaman ne diyordu yabancılar ona ya? Yani böyle bir origin diyorlardı galiba. Yani geçmişi anlatan filmde galiba origin diyorlardı. Yanlış söylemek istemiyorum ama. Öyle olunca da tabii ki seyirci sıkılıyor. Aslında aksiyon sahneleri de güzel ama dediğim gibi Madame Web biraz talihsiz bir proje. Yani bakın mesela Zack Snyder Adalet Takımı'nı çektiğinde 4 saat film çekmişti. Ve bu filmin içine ana karakterler olan Batman, Cyborg gibi karakterlerin hikayesini sığdırmıştı. Ve Flash. Bakın The Flash'ın hikayesi de o tek filmin içine sığmıştı. Belki Madame Web'i çekenler de bu altyapıyı oluştururlarken filmin geneline bunu yaymalılardı. Ve aynı zamanda da işte bu ekibin süper kahramanlara dönüşüp de suçlularla savaştığını da göstermeleri gerekirdi. İşte geriye dönüşlerle falan. Eğer öyle olsaydı belki seyirci sıkılmazdı ama tümden geçmişte ne oldu diye anlattığın zaman genel izleyici için sıkıcı olabiliyor. Biz şimdi neden sevdiğimizi anlamışsınızdır. Biz tabii ki bu altyapı filmlerin daha sonrasında ne olacağını ailecek bildiğimiz için böyle burada koca bir kütüphane, bütün olayımız sinema <laughs> zaten bizim hobi olarak tabii ki. Yani biz sıkılmadık ama dediğim gibi Madame Web şanssız bir film. Bundan sonrasında Sony'ydi galiba yapanlar. Bütçe çıkartırlar mı, devamını çekerler mi bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, bu filmi tavsiye ediyorum derken biraz çekinerek söylüyorum. Yani direkt olaya, süper kahramanların böyle bariz belli olduğu, direkt olaya girdiği, suçlularla savaştığı bir film bekliyorsak maalesef Madame Web doğru bir seçim değil. Ama ya daha sonrası da olur. Bu kızlar nasıl kahraman olmuş, daha öncesinde neler olmuş, bunu ben merak ediyorum. Ha ben seyredeceğim diyorsanız o zaman seyredebilirsiniz. Yani tavsiye konusunu biraz ortada bırakıyorum. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Konumuz Madame Web'ti. Söylediklerim doğrultusunda seyretmeyi seçebilirsiniz veyahut da ya zaten işte dijital platformlarda isimlerini vermiyorum şimdi. Oralarda puanı düşükmüş, vakit kaybı da diyebilirsiniz. O size kalmış ama ben bugün size neler düşündüğümü söyledim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.